Mutlu bir mavi parayım. Ay sarı parayım. 50 kuruş değiliz kanka.
Ben de mutlu bir köpeğim.
Şu an mutlu olduğumuz için dolarız.
Hav.
50 cent.
Gençler hadi yazın hangi oyunu seçeceğiz?
Bakın burada siz seçiyorsunuz. Hangisini istiyorsanız siz chat'e yazıyorsunuz. O oylanıyor. Oyunun mantığını yavaş yavaş anlayacağız. Mesela bak kaç kurtul yazarsanız kaç kurtul oynanacak. Tetramino yazarsanız tetramino oynayacak. Bak zıpla vur yazdı adam. Sil süpür yazdı. Devam ki.
Kaç kurtul? Blok yağmuru. Son 10 saniye.
Sil süpür tam bizlik, tam paspasçıyız.
Let's do this.
<chuckles>
Ama o konuda Mami ile yarışamıyoruz. Mami bir siliyor ki akıllara zarar.
Tabii tabii.
Alışmış herhalde. Koşa koşa siliyor her tarafı. Zıplaya zıplaya.
Oha durun chat yavaş.
Shifty ground.
Bak
Tamam tamam.
üstten şeyi oylayacaksınız.
Bakın VVV var.
Ready, go.
Tip takası var. Sallazarı var. Onları oylayarak bir dahaki oyun... Ben niye öldüm amına koyayım?
<chuckles> Hareket.
Ben de durup öldüm lan.
Wins.
<coughs>
Jump shot.
Üstten dönüştürücüyü oyluyorsunuz. Gençler unutmayın oy vermeyi. Ay bunu da hiç sevmiyorum.
Ready, go.
Beceremiyorum.
Ananı sikeyim direkt öldüm.
Aa!
<chuckles> Basit.
Wins.
<laughs> Ha, Mami'nin oyunu.
Clean up crew.
Ne alakası var?
At bakalım paspası. Orospu Mami.
Ne alakası? Bir şey bilerek atmayırım.
Ready, go.
Oraya nasıl çıkıyorsunuz lan?
Oba.
5, 4, 3,
Bak ben Mami kazanacak. Paspasçıya bakın hele bak.
Hayır hayır.
Ya.
Aa ben kazandım.
<laughs>
Wins.
<laughs>
Paspasçı piç.
Garanti bin amına koyayım.
Küplere binmeceyi hiç sevmiyorum.
Time to pick a mutator.
Aha. Şimdi sizin oyladığınız çıkacak. Ne oylamışlar? Salla zarı.
Sallazarı oylamışsınız mı? Meğer.
Aa, her türlü rastgele bir tane şey gelecek.
Nasıl yani?
This is a placer
Böyle serbest
Kare mi?
line.
yüzebilir.
Ready, go.
Bu ne lan?
Oo, kimse yenilmez ki böyle. Ya. Aa,
Ben niye öldüm
Aa.
ben kazandım.
lan yine?
Nasıl kazandı?
Kanka yürümen lazımdı. Ben başta
Yürüyordum.
Aa.
yürüdüm sonra yüzmeye başladım.
Ha.
Şerefsiz.
Havaya zıpladıktan sonra.
Ha.
Abi virüs.
Çift zıp.
Ready, go.
Bu o.
Burak'ınki.
O. Ha ha.
Ananı sikeyim.
Ha ha. Ha.
Birisi öldü. Aa!
<laughs>
Ya.
Bunda kazanmama şansım yok.
<laughs> Gülüşe bakalım.
Yellow wins.
Aa, ha, ben kazanmışım. Tamam, ben en sağda sanıyorum ben.
En son düşüren kazanıyor burada.
En son dokunan.
Oyuncular sadece kendi çevrelerini görebilir.
I was supposed to say something else here.
Sağ ya da sol yazacaksınız. Platformu siz eğeceksiniz.
Ready? Go.
Aynen. Chat. Siz sağ ya da sol yazacaksınız burada bak.
Aa, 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 lütfen sol yazın, sol yazın, düşüyor, düşücü. Ha.
Yukarı vurdum ya.
Hı hı.
Aa, lan aşağı düştüm ya.
Ananı sikeyim.
<laughs>
Yellow wins.
Üf.
Tamam tamam yeter. Bitti oyun. Bunda siz yön veriyorsunuz oyuna.
Damardan.
Yani çok daha hızlı azalır.
Bomb tag.
Oha.
Aa, bok yedik ki.
Ready? Go.
Ah, ah! Gel buraya bir. <laughs>
Hayır!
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 Verdim ya.
<laughs> Ya ananın!
<laughs>
<laughs> Ona git, ona git. Lan niye bana geliyor?
Şerefsiz
Lan bana geldi. <laughs> Ya.
Green wins.
Ya zıpla bunu sevmiyorum.
Yılan ne oluyor lan?
Tatlı bir Whopper'ı.
Yılan ne oluyor lan?
Karakterin tipi sürekli değişir.
Jump shot.
Aha.
Neredeyim ben? Amına koyayım.
Ready?
Aha ben kimim amına?
Go.
<laughs>
Ya amına koyayım, bununla nasıl mantık şey yapabiliyorsunuz?
Green wins.
Aa, lan bendim.
<laughs>
Aa benim.
Orospu mami. Hunter oynaysın sabah beri.
Aha.
Crew.
<laughs>
Oyundan vuruyor bizi.
Bunlar antrenman yapmaya geldik ya.
Ready?
Nasıl oyundan, güzel mi?
Go.
Hunter kanka ağır oyun ama güzel.
Ya ben severim ağır oyunları kanka da biraz heyecanlı bir tık.
Sarıyor bak.
Abi Eightborn Life abi.
5, 4, 3, 2, 1.
Abi Eightborn Life. Eightborn'u çok seviyorum abi.
Ya nasıl ya?
Green wins.
Her el bu kazanıyor bu oyunda ya.
Ya Mami nasıl bir paspasçısın sen ya? Bir el kazanamadım
Time to
Ben
ya.
Dönüştürücü.
dare.
boyacıydım eskiden.
Yılanı
Yılan seçtiler
Paspasçı değil.
seçtiler ya.
ya. Yılanı seçtiler aynen.
Yılan güzel ya.
Aa, yılan en güzeli bu arada.
Değil bu arada.
Ana.
En güzeli.
Bananas.
Hayır.
Ready? Go.
Hangisiyim lan ben?
Ya bırak ya.
Oğlum aa.
Üf, şerefsiz bırak.
Kendimi göremedim ki amına.
Pink
Kazandım.
Ben
wins.
Onur kazan.
kazanmadım ya.
Oh, bir el kazandım ya.
Ha, salgın güzel.
Nasıl kazandın?
Sample
Orospi.
Ay yılan da Burak uzak dur benden.
voiceover.
Kim o?
Ready? Go.
<laughs>
Ah!
Ya ben nasıl öldüm sikerim ya.
Hayır! Aşağı düştüm ya.
<laughs>
Blue wins. I like bananas.
I like banana.
Aha drop.
Gençler ben daha yakışıklıyım.
Ready?
Mavi yazın.
Arkadaşlar full sarı yazar mısınız?
Mavi yazın.
Full sarı
Ben
Ben çok
yazın.
Yeşilse
sizdenim chat.
tatlıyım.
doğa.
Arkadaşlar full sarı yazın da şu aptallar biliyorsun. Sarı abanın.
Mavi.
Sizdenim chat. Ben sizdenim, bana verin.
Mavi. Ben çok tatlı bir köpüşüm. Lütfen mavi yazın. Bakın çok tatlı.
Bana verin.
Beni mi satıyorsunuz? Mavi yazıyorsunuz, beni mi satıyorsunuz? Big Gang! Sarı yaz!
Mavi hayır lütfen.
Chicken yeşil yazıyor canım benim.
Pembe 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 pembe.
Bir tanem chicken.
Pembe.
Ölün bakalım orospu oğulları.
Lütfen mavi çok
<laughs>
Pembe.
tatlıyım gençler. Bakın köpüşüm mavi bir
Pembe.
Mavi yazmayın da ölsün bakalım.
köpüşüm lütfen.
<laughs>
<laughs> Yazıyorlar bak.
Mavi mavi.
Aa arkadaşlar beni niye satıyorsunuz?
Mavi yazın lütfen. Mavi yazın lütfen.
Beni niye satıyorsunuz?
Mavi çok tatlı bir
Aa Cansu yazıyor.
Oğlum herkes mavi oldu oha.
köpek.
Chat.
Mavi çok tatlı.
Blue wins.
Ya orospu çocukluğu yok ama ya.
Bu nasıl bir gerginlik diyor.
Hile yapaylar gördün mü?
Bomb attack.
Ben şerefimle sonuncu oldum.
<laughs> Biliyor.
Ready? Go.
Mavi.
He.
Ya nasıl ben patladım? Senin patlaman
Ya
<laughs>
gerekiyor.
sikeyim biz nasıl öldük hemen ya?
Yellow wins.
Kuyruğuma bastın kuyruk.
Ha
Jump
Şu yılan
doğru.
shot.
çok sıkıntı ya.
Ready? Go.
Ananı nasıl yedirdin denk onu ya?
<laughs>
Uuu.
Blue
İzine düştüm.
Oğlum
wins.
Ulan sen de benim yılanı öldün.
ikisi birbirini öldürdü ya. Aha birinciyim.
Sen de benim yılanı öldün.
Clean up crew.
Ay. Ya yine pas pas.
Aa burada kesin yılan kuyruğuna basacağım öleceğim.
Ready?
Arkadaşlar üstte oy vermeyi unutmayın.
Go.
Curcuna ne oluyordu lan?
Yaygara gibi bir şey galiba.
<laughs> Bu chat'teki ise boku yedik amına koyayım.
Ulan nasıl öldün?
5, 4, 3, 2, 1.
Oğlum Mami ne paspas çıkmışsın ya.
Ya.
Aa ben değil bu sefer Cansu.
Wins.
<laughs> Ben az mı paspas çektim Burak'a?
Time to make a mutator.
<laughs>
Neyse işler curcuna ne?
Ay nükleer yer.
Şu karışık
Ha sıçtık.
I am indeed the narrator.
Ya o çok kötü bu arada ya.
Evet kendimi bulamıyorum.
Ready? Go.
Hayır!
Ah ya!
Mami'ye bak.
Wins.
Nereye çıkmış şerefsiz?
<laughs>
<laughs>
Şerefsiz Mami ittin beni aşağıya.
The developer asked me to say this one
Ya ben senin yanında değildim ki.
Ay bıçak
out
Aa bu
güzeldi de
loud.
çok güzel evet.
o şu an karışık.
Ready? Go.
Abo.
Hayır hayır.
Aha.
Ya şerefsiz ölümü ver.
Vermedim ki, haberin yok.
Ben neredeyim amına koyayım?
Mami'yi patlatın.
Hayır hayır, beni patlatmayın.
<laughs> Selamun aleyküm.
Ya Burak. Lütfen cesedimi ver, ruhumu ver.
<laughs> Ne yapaysın? Bok yene güzel. Gene öldüm amına koyayım.
Evet, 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 evet.
Lan kendimi
<laughs>
Ulan ne oluyor?
bulamıyorum ki ya.
Evet, evet, evet.
Şansa bak, neredeyim ben?
Hepsi benim. Evet, evet.
En sağa yaslanıyorum. Ha şuradayım.
Alamıyorum üsttekini, üsttekini alamıyorum. Patlatma beni.
Yeah, ben aldım.
Ah, ah.
Neredeyim lan?
Ya bu ne oldu buraya?
<laughs>
Neredeyim amına koyayım? Aha ya.
Hepsi benim. Bütün ruhlar.
Selamun aleyküm.
Ah, ah. Ver onu bana geri.
5, 4, 3, 2, 1.
Ver onu bana geri. Hayır, lütfen. Yine aldım ki hepsini.
Bok yine emici ya.
<laughs>
Aa,
Ruh emici amına koyayım ya.
bu kendimi göremiyorum ya
Ya.
10 out of 10.
bu curcunada.
Game of the year.
Bu ne? Yani sağ sol. Sol.
Ready?
Şey eğme.
Sol.
Oğlum burada curcuna varsa.
Go.
İyi yok.
He yok hayır.
Beyler sağa yazın, sağa yazın.
Hayır, hayır, lütfen, lütfen, lütfen sağ yazın. <laughs> Anam ya.
Siktir git bakalım ha buradan.
<laughs> Yavaş orospu.
Yapayım.
Abi sahiplenin de düşsünler.
Ananı.
<laughs>
<laughs> Helal chat.
Yellow wins.
Bu ne?
Üçüncüyüz amına koyayım.
I am indeed the narrator.
Patlayan variller. Haydi bak.
Ready?
Aa bu ilk defa geldi lan.
Go.
Ah, ah, sıkıştım bak da. Bak da kaldı.
Aa, aa bak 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 öldüm.
<laughs>
Ya yine
Yellow
Mami ya.
karambolü kazandı ya.
wins.
Aptallar. <laughs>
Jump shot.
Üstten dönüştürücüyü oylayın gençler, sağ üstte var bak.
Geciktirici yazıyorlar ya bir de ibneler.
Ready? Go.
Ya beni orada nasıl vurabildin ya?
Oğlum ben görmüyorum ki ama.
Hiç kimse gözükmüyor. Bir daha curcuna oylamayın kanka. Ha pırpır yazıyorlar bak, pırpır.
Ya şerefsiz Mami.
Aha, nerede abi orospu Onur? Neredesin la? Gördüm ki seni.
Harbiden nerede lan o sağda? <laughs> Burada
<laughs>
Green wins.
şerefsiz.
Mami ya.
<laughs>
Clean up crew.
Geciktirici 15 oy geldi.
Ready?
12.
Go.
Neredeyim la ben?
Yani
Aa nasıl patladık la?
<laughs> Hareketsiz
Wins.
kanka zıplamamaktan.
kaldınız.
Ay zıplamaktan.
Ha zıplayınca şey oluyor. O sağ hareketten saymıyor
Time to pick a mutator.
Pırpır seçtiler değil mi?
onu, doğru.
Pırpır seçtiler.
Fırfır olsaydı Cansu sever gibi.
Tutabiliyor muyuz?
<laughs> Şerefsiz.
Sonsuz zıplama hakkı, hepsi kısacık.
10 out of 10.
Ha.
Game of the year. Ready? Go.
Aa bu bir garip lan.
Aa!
Ananı sikeyim yine ben kazandım.
Ya.
Nasıl öldün?
Win.
Ha sürede.
Mami'nin.
Blokladınız.
<laughs>
I was supposed to say something else. Ready? Go.
Ah! Değdirme yere! Ya.
Hayır!
<chuckles>
Tam dokunuyordum ya.
Patlayın orospular.
Ay.
Green wins.
<clears throat>
Chat şurada win alamadık ki hep sizin bok yemeniz.
I'm indeed the narrator.
Benden bir alakası yok.
Alakası var.
Gençler.
Ready?
Bu ne?
Go.
Yukarıdaki lazerleri
Aa, yukarıdaki
Gençler beni
patlatacaksınız.
lazer isimlerini yazarak onları patlatıyorsunuz abicim.
patlatmayın Allah. Ben hiç win alamadım. Güzel benim ya.
Lan be!
Ya
<laughs>
Ya!
şerefsiz niye ittin beni?
Yellow wins.
Salak sen beni ittin.
Teşekkürler, teşekkürler.
Ben B'ye basıyordum sağa.
Oğlum ben sağa gidiyordum. Ya
Ben de sağa
Bomb
yürü git ittin
gidiyordum.
tag.
beni oradan aşağı şeye ya.
Sen beni ittin şeref.
Lazerin içine beni de soktun.
Ready?
Kendini de.
Go.
Ah!
Bu ne lan? Ben bunu unuttum.
Ah, git buradan.
Gel lan buraya.
Ben nasıl Aa,
Oo! Ha,
Green wins.
hareketsizlikten patladık.
hareketsizlikten öldünüz. <laughs> Ne güzel Cansu'ya verecektim bombayı.
Jump shot.
Ya şerefsiz kovalıyor beni,
<laughs>
<laughs>
kaçtım ben de.
Ready?
Bak ama buraya nasıl atlıyor dedi.
Go.
Aa ya.
Aa, öldüm galiba.
İbn Mami'yi öldürün.
Öldüm lan.
Geber. <chuckles>
Yellow wins.
Para kazandı.
Haydi oğlum kazanıyor.
Evet.
Aa, kazanamayız. Ha, kazanırız lan. Bir oyunu win alırsak yetiştik beyler.
Clean up crew. Ready?
Gel dayı.
Go.
Öldüm. Aa.
Abi zıplamaktan da ölüyor muyuz?
Evet. Çok zıplamak da iyi değil.
Ben onu düşünmedim ya.
5, 4, 3.
Aa, patladım.
<laughs>
Green wins.
Ya.
71 oldu orospu.
Ya.
Bir de daha birinciyim.
PASPASCI Mami ya.
Time to pick a mutator.
Ne seçtiler? Karambol mu?
Karambol seçmişler.
Karambol ne?
Her şey karman çorman.
Her şey karman çorman mı?
Zaten öyleydi. Bu ne lan?
Ne oldu lan, oyun kafayı yedi amına koyayım.
Ana.
Ready?
Aa, ne bölümü olduğunu göremiyoruz.
Go.
Habele.
Orospu çocuklarına bak, benim yaptığım şeylere çıkıyorlar. Ya Onur ağzına sıçayım senin ya.
Ya of. Ya Burak itti beni ya.
Ya kendi
Amına koyayım.
The green player wins.
koyamıyor musun kutu? Adam
Kazandı ya.
He is
kendi kutu
Burger
Amına koyayım.
now entitled to slap
koymuyor, benim koyduğum kutuya zıplıyor.
Burgerlerin gücü adına.
every player in the room.
Ya.